Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda Merkez Bankası'nın ne yazık ki ters şeride girdiğini ve bu ters şeritte ilerlemeye devam ederse de dolar TL'nin ne yazık ki 40 gibi bir rakamı da aşmasının ihtimal olarak karşımızda olduğunu anlatacağım. Şimdi ben bu videoya kadar zaten dolar TL'de çok trajik bir gelişme beklemiyoruz diyordum ki hala da öyle. Ama bu trajik gelişme neden olmaz? Yani dolar TL neden uçup kaçmaz dediğimizde de şunu söylüyordum. Bir, Türkiye'de eğer ekonomi yönetimi doğru işleri yaparsa, Merkez Bankası doğru işleri yaparsa ve bunlar açıklamalarında ekonomik gerçeklikten kopmadıklarını iç ve dış yatırımcılara gösterirlerse ve bunu da yaşamın içinde somutlaştırırlarsa elbette ki dolar TL'de bir kriz olmaz dedik. İşte Türkiye'nin jeopolitik önemine istinaden ya da Türkiye'de ekonomi yönetiminin doğru işler yaptığından dolayı er ya da geç Türkiye'ye sermaye girişleri yaşanır dedik. Ama şartımızı bir kez daha hatırlatalım. Türkiye'de ekonomi yönetiminin doğru patikadan ayrılmamasının önümüzdeki dönemde dolar TL'de trajik gelişmeler doğurmayacağını söyledim. Ama siz bu doğru yoldan ayrıldığınız zaman işte kusura bakmayın, o zaman kurun da 40'ı geçme ihtimali olur ki şu an işte diyorum ki Merkez Bankası ters şeride girdi. Değerli arkadaşlarım, biz burada üzüm yemek adına bu videoyu çekiyoruz. Yani amacımız bağcıyı dövmek değil. Çünkü her zaman söylerim, bu gök kubbe yıkılırsa altında ben kalmam diye bir şey yok arkadaşlar. Rahmetli dayım bir devlet yöneticisiydi. Ondan öğrenmiştim bu lafı. Hafızamdan çıkmaz. O yüzden gök kubbenin ayakta durması için ikazlar, yapıcı ikazlarda bulunmamız lazım. Şimdi araç kullanırken bile, yani şimdi düşünün, bir sürü kardeşimiz, kadınlar, erkekler araç kullanıyor değil mi? Ters şeride karşıdan biri girdiği zaman ne dersiniz? Hemen selektör yaparsınız, dersiniz ki hanımefendi, beyefendi ters şeride girdiniz dersiniz değil mi? Niye? Onun kaza yapmasını engellemek adına dersiniz. Biz de işte bu videoda Merkez Bankası'nı ters şeride girdiğini selektör yapamayacağımız için işte bu videoyla kendilerine sesimizi duyurmaya çalışacağız. Duyarlarsa ne ala, duymazlarsa da siz duyuyorsunuz. Eğer bu anlattığım konular düzelmezse başımıza ne geleceğini görün diye burada dolar sahibi olana da, işte borsada kağıdı olana da, altını olana da bir pencere açmış olacağız. Bakın şimdi hareket noktamız şu olsun. Bugün Merkez Bankamız Ağustos ayına ilişkin cari işlemler dengesi rakamlarını açıkladı. Nedir cari işlemler ya da ödemeler dengesi dediğimiz hadise? Mal ticareti var. Bir de finans hareketleri var, sermaye hareketleri var. Yani kabaca ülkeden çıkan parayla giren para arasındaki fark. Ağustos ayında bu dengeye baktığımız zaman <coughs> 619 milyon dolarlık bir açık verdiğini görüyoruz. Geçen yılın aynı ayında bu açık ne kadarmış arkadaşlar? 2.7 milyar dolar. Haliyle şimdi bakın geçen yıla göre bir düşüş var değil mi? Eyvallah. Ve bu medyan beklenti neydi? 625 milyon dolardı. Bakın onun dahi altında gelmiş. 12 ayda verdiğimiz açıksa 57 milyar dolara geriledi. Gayri safi yurt içi hasılanın %5.6'sına denk geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam işte cari açık geriliyor, sen niye dolar TL 40'ın üstüne atabilir diye Merkez Bankası'na selektör yapıyorsun? Aman ters şeride girdin diyorsun. Açıklayacağım bakın. Bilim bazlı dünya görüşüyle açıklayacağım. Şimdi <coughs> kusura bakmayın. Ödemeler dengesindeki bu düzelmede küresel ekonomik aktivitedeki yavaşlama bizim ihracatı biraz düşürdü. Ve en önemlisi de şu değerli arkadaşlarım. Buraya baktığımızda para maliye politikalarında ve bir de şu hani makro ihtiyati tedbirler deniliyor ya. Bunlarda bir sıkılaşma bizim ithalatı geriletti. Buna bağlı olarak da bu rakam iyi. Ama şimdi sıkıntı şu ki bu rakamın içinde hala seçimden sonra gelen net hata noksanla düzelmiş rakam. Net hata noksan kaynağı belirsiz para, buna ne derseniz deyin artık takdir sizin. 16 milyar dolar. Dolayısıyla burada bu 16 milyar doların Türkiye'nin ihracatıyla kazandığı legal paralarla düzelmesi gerekirdi. Ona illegal demiyorum, işte kayıt altına alınmayan paradır ama neticede gönül isterdi ki bu ihracatla olsun. Bakın bu olmadı, olmuyor hala. Ya hocam biz bunu yıllardır net hata noksanla çeviriyoruz. Çeviriyorsun tamam çok güzel ama çevirmen demek sistemin zayıf olması demek. Yarın öbür gün en küçük bir dış şokta iç şokta patlar. O yüzden 40'ın üstüne gidebilir diyorum. Ama ana gerekçemi şimdi söyleyeyim. Bunlar değil. Şimdi bir girizgah yaptık. Merkez Bankası Başkanımız Hafize Gaye Erkan dedi ki, bakın o yüzden diyorum ters şeride girdi. Kendilerini uyaralım diye. Diyor ki <coughs> büyümeden taviz vermeden enflasyon ile mücadele mümkündür. Yüksek enflasyon dönemlerinde eşik değerlere gelene kadar büyümeden vazgeçmeyebiliriz dediğiniz zaman tatam burada işler değişiyor. İşte burada işte ters şeride girdin. Niye girdin? Bak. Şimdi cari açık birazcık iyileşiyorsa ithalata basıyorsun diye oluyor bu, değil mi? Peki ama Türkiye dışa bağlı bir ülke mi? Yani Türkiye'de bir birim mal ihraç edebilmek için çok büyük miktarda, oranı tam unuttum, 0.7 miydi 6 mıydı tam yalan olmasın ama çok büyük bir dış bağımlılığım var. O zaman üretim için ithalat şart. Peki büyümeden taviz Vermeyecekseniz bu tam gaz devam edecek ithalat demektir. O zaman kuru nasıl tutacaksınız? Kur yukarı gittiğinde girdi maliyetleriyle enflasyonu nasıl tutacaksınız? Değil mi? Ya da tersi, büyümeden taviz verirseniz de o zaman işsizlik oluşacak. Şimdi AK Parti bir kere şunu çok netleştirelim arkadaşlar. Büyümeyi bırakmaz. Sayın Başkan'ın bu açıklamalarını ben duyunca çok ürktüm. Gerçekten ürktüm. Yani dedim burada AK Parti aşısı yapılmış. AK Parti ekonomi yönetimi modeli aşısı yapılmış Sayın Başkan'a dedim sanki. Çünkü yani buradaki paradoksu, yani büyüme mi, işte efendime söyleyeyim enflasyon mu, işsizlik mi, buradaki bu tercihleri yaparken belli yani. İkisini de bir anda hem işsizliği düşüreceğim hem büyümeyi patlatacağım. Böyle bir söylem yok. Siz böyle bir söyleme girdiğiniz zaman işte o hani yabancının itibar ettiği ya da iç yatırımcının itibar ettiği, sizi övdüğü gerçek düzlemden uzaklaşma sinyali midir diye soru işaretleri bizim karşımıza geliyor. Şimdi büyüme için bir kez daha söyleyelim. İthalat şart. Sayın Başkan Türkiye'nin dış girdi bağını unutmasın. İthalat olduğunda kur yukarı gidiyor, enflasyon yukarı gidiyor. Büyümeyi durdurduğunda işsizlik demek. Bunun ikisini aynı anda yakalamamız çok ama çok zor. Bakın devam edelim Merkez Bankamıza eleştirilerimize. Şimdi Merkez Bankamız iyi, çok güzel. Hafize Hanım geldi. Teşekkür ediyoruz. Gayet bilimsel yöntemlerle yürütüyor. Cevdet Hoca var vesaire falan filan. Çok güzel. Hala destekliyorum. Hala kesinlikle. <laughs> Faizi arttırıyorsunuz. Bunu da anlıyorum. Evet, bu rasyonel bir politika ama görevinizin sadece %50'sini yapıyorsunuz. Şimdi kısa bir 3 dakikalık bir videom var. Onu bir size göstereyim. Ondan sonra hemen hızlıca devam edeceğim. Değerli arkadaşlarım, para politikası dediğimiz zaman iki tane konu var. Bunlardan birincisi faiz oranları. Faiz oranlarını nasıl ayarlar bir Merkez Bankası? Enflasyon rakamlarına bakar. Enflasyona göre politika faizini ayarlar. İkinci görevi para miktarını ayarlamak. Para miktarını nasıl ayarlar? Ekonomideki büyüme oranlarını dikkate alır ve büyüme miktarı kadar para miktarını artırır. Eğer büyümeden daha fazla para miktarını artırırsanız, büyüme ne demektir? Üretilen mal ve hizmetler. Yani ürettiğiniz mal ve hizmetlerden daha fazla para miktarını artırırsanız, kağıt parayı, madeni parayı basarsanız ne olur? Bunun sonunda mallar sınırlı kalırken para miktarı artınca Buz gibi bir enflasyon karşınıza çıkar. Bakın şimdi elektronik veri dağıtım sistemine daha önce de girdik sizinle. Abonelerimiz bunu çok iyi hatırlıyor. 2021 yılındayız şu an ve M3 para arzı dediğimiz, yani dolaşımdaki para, vadesiz mevduat, vadeli mevduat ve çıkartılan menkul kıymetler şeklinde en geniş tanımlı para arzını gösteriyor. 2021'de ne kadarmış? Bakın 3.9 trilyon. Daha sonra yıllar geçiyor, geçiyor, aylar geçiyor diyelim daha doğrusu. 2022'nin Eylül ayına geldiğimizde ne oluyor? 7.5'e çıkıyor. Bakın anormal artışlar var burada 2021'den sonra. Ve dönüyorum. Haziran 2023'te 9.7 idi ve sert bir şekilde nereye çıkıyor? 12 trilyona çıkıyor Ağustos'un sonunda. Bunda tabii ki daha önce anlattık. Kur korumalı mevduata ödenen paralar vardı. Ne yazık ki o emisyon yoluyla, yani Merkez Bankası'nın para basmasıyla karşılandı. Bu da büyük bir enflasyon dalgasını üzerimize getirdi. Ha şimdi problem şu. Eğer sen para politikası yürütüyorsan eyvallah faizi arttırdın ama para miktarını düşürmeden enflasyonu ve kuru düşürmene imkan yok. Bakın 29 Eylül 2023'e ait bir veri var ve 12.6 trilyona çıkmış. Ve şöyle dönüp baktığım zaman burada para miktarında bir azalış göremiyorum. Yani lütfen bir 1 milyon liralık, 500 bin liralık azalsın yok arkadaşlar. Para miktarı yukarıya doğru giderken ben Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürecek, işte kuru kontrol altına alacak bir para politikası yürüttüğünü söyleyemem. Niye? Yarısı eksik olur çünkü. Faiz okey. Bakın faiz bile enflasyonu yakalamadı ama hani yakalayacak diyoruz. Enflasyon düşecek ileride, baz etkisi vesaire falan filan. Hadi öyle oldu diyelim. Ama senin para miktarı konusunda hiçbir şey yapmıyorsun. Neden yapmıyorsun? Çünkü bunu kıstığın zaman aslında ekonomideki canlılığın azalacağını biliyorsun ve seçimlere giderken bunu yapmıyorsun. O zaman sen bunu yapmıyorsan, bu para miktarını kısmıyorsan, bu para miktarı azalmayı bırak artmaya devam ediyorsa, azalan oranlarda olsa bile Eylül ayında, bunun doğal sonucu olarak enflasyon yukarı, kur yukarı mantığı karşımıza çıkacaktır. Değerli arkadaşlarım, para miktarını gördünüz değil mi? Dolayısıyla para miktarını kontrol konusunda ben Merkez Bankası'nın bir zafiyet içinde olduğunu görüyorum. Para miktarının kontrol edilemediği süreçte enflasyon kontrolünün ve buna bağlı olarak kur kontrolünün de sağlanamayacağını ben düşünüyorum.
Bir nokta da şu, Merkez Bankamızın birazcık ıskaladığı bir nokta. Türkiye'deki enflasyon sadece para miktarı ya da faize bağlı da değil. Yani para miktarını kısıp faizi artırdığınız zaman da enflasyonu indiremezsiniz. Neden? Size hemen şöyle hayatın içinden bir takım rakamlar vereyim. Bakın, pamukta son 21 yılda ekim alanımız %29 düşmüş. Dünyada pamuk ithalatında dördüncüyüz. İhtiyacımızın %50'sini ithalat yoluyla karşılıyoruz. Peki soru şu. Pamuk fiyatı böyle bir tabloda nasıl düşer? Pamuk fiyatı düşmezse giyim fiyatları nasıl aşağı iner? Giyim fiyatları aşağıya inmezse enflasyon nasıl düşer? Aldım bunu kenara koydum. Rusya'dan ikinci örnek. En çok tahıl ithal eden iki ülke vardır. Bir numara Mısır. Hadi adamlarda çöl. 2 numara Türkiye'de. Mısır 2 milyon ton, Türkiye 1.8 milyon ton. Üçüncü örnek. İlk 8 ayda 377 bin büyükbaş, 44 bin küçükbaş ithal ettim. 14 ton da kırmızı et ithal ettim. 700 milyon dolar verdim. Peki şimdi enflasyon o zaman sadece para miktarı mıdır? Sadece faiz midir? Bu enflasyonun reel kesimdeki gerekçelerini görmeden devam ettiğiniz sürece, bakın çok net söyleyeyim, yabancı sermaye gelir diyorum, hala gelir diyorum. Ama yabancı sermayenin ne kadar geleceği sorusu belli değil işte. Siz buraları ıskaladığınız zaman, hükümete bu noktada baskı yapmadığınız zaman, ki Merkez Bankası Başkanı demek hükümete aynı zamanda önerilerini iletmesi, enflasyonu bankanın düşürülmesi esnasında hükümetin de reel piyasalarda alacağı önlemlerle kendisine yardımcı olmasını gerektirir. Siz bunu yapmazsanız bu işte başarılı olamayız. Ve bakın bu yabancı sermaye konusu da şöyle söyleyeyim size, niye 40'ın üstü diyorum, görebiliriz diyorum. Biraz patinaj yapmaya başladık. İnanın yani tamam konuştuk New York'takilerle, orayla burayla, çok iyi, Mehmet Şimşek iyi bir sunum yaptı, evet iyi bir yol falan filan, ama o insanlar da bunları izliyor. Türkiye'de enflasyonun düşmesini bekliyorlar. Enflasyon düşmeden, yani kurda bir stabilizasyon sağlanmadan bu işler olmaz. Dolayısıyla Türkiye tarımda reform yapmadan, göçmen sorununu çözmeden, büyümeyi sıfırlasanız bile üretimde böyle sıkıntılarımızın devam ettiği bir sürece ve milyonlarca ek boğaz varken bu ülkede bu enflasyonu düşürmemiz birazcık zor. Merkez Bankası Başkanımızın reel artı finansal piyasaları iyi okuması gerekiyor. Finansal tarafı ağır basıyor. Çok yetenekli bir insan. Gerçekten ben de hayranım kendisine. Ancak yarın öbür gün, bakın ben size çok net söyleyeyim, Hafize Hanım'a sesleniyorum buradan. Yarın bu enflasyon saydığım gerekçelerden dolayı düşmediğinde bir anda siz suçlu olursunuz. Niye? O kadar faiz arttırdın, canımızı yaktın, enflasyonu düşürmeyi başaramadın derler. Derler mi? Vallahi derler. O yüzden bir de bu dediklerimi ispatlama adına bakın, hani enflasyon konuşuyoruz değil mi? Enflasyon kura bağlı, dolara bağlı, borsaya bağlı, her şeyin temelinde, matematiğinde bu var. O zaman gelin bir gıda fiyatlarına bakalım. Dünya ve Türkiye'de nasılmış? Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi dünyada gıda fiyatları son bir yılda %10 gerilerken Türkiye'de %75 artmış. Grafiği Bloomberg HT'den aldık. Ellerine sağlık ama çok bariz bir şekilde Türkiye ve dünya arasındaki ayrışmayı gösteriyor. Şimdi bu grafiğin bize söylediği de enflasyonun öyle Türkiye'de sadece finansal önlemlerle düşmeyeceği ve sadece finansal önlemlere dayandığınız zaman bu enflasyon düşmezse o beklediğimiz yabancı sermaye de gelmez. Ondan sonra bu dolar TL'deki bizim 31-32'deki savunma çöker ve bir bakmışsınız çat diye 2024'ün 6. ayına gelmeden 40 sınırına dayanmışız. O yüzden naçizane buradaki önerilerimizi dikkate almalarını rica ediyorum. Ekran başında bizleri izleyen abonelerimiz için de olay şudur. Eğer bu alanlar düzeltilmezse, ki ben her videomda bunu anlatacağım, o zaman dolar TL'deki beklentilerimizi 2-3 tık daha yukarıya çıkartacağız demektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.